Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün de Başak Burcu erkeklerinden devam ediyoruz. Bakalım Başak Burcu erkeklerini Temmuz ayında neler bekliyor? Hangi enerjilerde olacaklar? Kartlarımızın tavsiyeleri neler olacak? Hep birlikte bir bakıyoruz. Bir tane alacaktım, iki tane <laughs> alıyorum. Aklımı karıştıran bir şey oldu. Demek ki bu ay biraz akıl karışıklığınız olabilir. Evet, şuraya bir tane kart almak istiyorum. Burada sevgili arkadaşlar parasal konularda, maddi konularda bereket simgesi geldi. Maaşınıza zam alabilirsiniz, prim alabilirsiniz. Bir e, finansal olarak bolluk bereket geldi. Zaten siz de bunu çok arzu eden bir insanmışsınız. Biraz bu konularda nefes almanız gerekiyor parasal konularda. Başak Burcu erkeği sürekli parasal konuların içindedir zaten. Ee, başlangıç zihniniz var. Oklu kirpi ruhu geldi. Çok da tatlı bir hayvanımızdır oklu kirpi. Çocukken kirpi görünce hep oklu kirpi zannedip kaçardım. <laughs> Halbuki bu değişik bir cinstir. Her kirpi oklarını fırlatmıyordu. İşte çocukluk görünce kaçıyorduk. <laughs> Ee, bir şeylere başlama zihniyetiniz var. Yani e, hayatınızda bir şeylere başlamak istiyorsunuz artık. Böyle durağan enerjide olmak istemiyorsunuz. Bir kutlamalar, bir davetler, bir doğum günü, bir nişan, bir nikah. Bu sizin de olabilir, başkalarının da olabilir. Bunlara katılacak olabilirsiniz. Yalnız şurada bir gücün kötüye kullanımı çıktı. Bu iş yerinde de olabilir, aşk hayatınızda da olabilir diyor. Şimdi idare ediyorsunuz gücün kötüye kullanımı. Belki şu anda sizin üstünüzde var. Ee, yer değişikliği yapacak olabilir iş yerinde size karşı. Yani sanki böyle Böyle bir durumunuz var sizin. Siz de idare etmek durumunda kalacaksınız veyahut da kalıyorsunuz da hala. Yani var böyle bir şey. Gücün kötüye kullanımı. Bu kelimeyi unutmayın sakın. İş yeriniz değiştirilebilir, departmanınız değiştirilebilir. Siz de idare edeceksiniz. Başka yapacak bir şeyiniz yok. Çünkü bir başlangıç enerjisi. Aynı zamanda eğer ki bir e, sevdiğiniz birisi varsa bu kişiye karşı da hani e, gücünüzü kötüye kullanacak olabilirsiniz. Ya da birisi size, yani sizden çok hoşlanan birisi olabilir. Size karşı gücünü kötüye kullanabilir. Sizi elde etmeye çabalamak isteyecek olabilir. <laughs> Nerede o bolluk dediğinizi duyar gibiyim sanki. <laughs> Daha çok erkekler zorbalık yapar bizim ülkemizde biliyorsunuz. Eğer böyle hoşlandığınız birisi varsa böyle bir şey yapmayın. Ee, hiç güzel bir şey değil. Yani eninde sonunda illaki bir şekilde yani cezalandırılırsınız. Bunu da biliyorsunuz. Ee, bunu da söylemek istedim. Burada sizin bu gücünüzün kötüye kullanımından kaçacak ve e, daha doğrusu sizden uzaklaşmak için taşınacak olan birisi bile olabilir. Bunu sakın yapmayın sevgili arkadaşlar. Yani bu hiç güzel bir şey değil. Ama Başak Burcu erkeği takıntılıdır aşk konusunda. Arkadaşlar videoda kısa bir kesinti oldu. Her nedense ben de anlayamadım. Ee, kendi kendine durmuş video. Hemen tekrardan devam ediyoruz. Artık sorularımıza geçebiliriz Başak Burcu erkeği için. Haydi bakalım. Bir işi olmayanlar bir eğitim alabilirsiniz. Ee, eğitim almak istemeniz söz konusu işe girmek için. Fakat e, bir fikir çatışmanız var. Acaba yapsam mı etsem mi? Bir aileden bir destek alamıyorsunuz sanki işe girmek konusunda. Yani sen işe gir de diyorlar. Eğitim eğitimi boş ver. Sonra gidersin eğitimine diyorlar sanki. Aileniz birazcık anlayışsız olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Evet, biraz böyle sadece paraya odaklı bir aileniz var sanırım. Anneniz, babanız. Peki, işi olanlar için ise iletişim, güzel, denge. Oo, çok güzel başladık ama dengenizi şaşırtan bir şeyler var sizin. Sanki iş yerinde arkanızdan çevrilen bir şeyler var veyahut da başkalarının arkasından dolaplar dönüyor. Siz de bunu görmemezliğe geliyorsunuz ama dengenizi bozmuş bu sizin. Ee, ve bunu e, Temmuz ayında daha çok yaşayacaksınız.
İş arkadaşlarınızla sanki böyle bir prim, sanki böyle bir promosyon hakkında da konuşacak olabilirsiniz. Ee, bir alacağınız, beklediğiniz, yapmanız, yap, yapmanı, yapmak isteyeceğiniz, konuşamadım, ee, bir e, proje olabilir. Evet, bir banka görüşmesi olabilir veyahut da buna benzer bir şey yaşayacak olabilirsiniz. Peki ilişkisi olmayanlar, bu halinizden memnun değilsiniz ama bir fırsatınız var. Biraz bencilce hareket ediyorsunuz ilişkiler konusunda. Biraz değil, bayağı bir bencilce hareket ediyorsunuz. Karşı tarafa hiç önem vermiyorsunuz. Enerjileriniz e, karşı tarafa güzel gitmiyor arkadaşlar. Ama bakın size bir ilahi adalet var. Siz yanlış bir şeyler yapmışsınız. Ne yazık ki. Yani e, biraz böyle ilişkiler konusunda bir kadına nasıl davranılır? E, bir ilişkide bir erkek nasıl davranmalıdır? Yani tabiri caizse sanki burada kullanıp attığınız birileri var. Duygusal olarak olabilir. Ondan sonra maddi anlamda olabilir. Bu insana dikkat etmeniz gerekiyor. Yani belki bir helallik almanız gerekiyor. Çünkü ilahi adalet çıktı. Ee, bu hepinize uyacak diye bir kural yok. Ama genelinizde böyle bir durum var arkadaşlar. Başak erkeği dikkatli olmak zorunda. Evet. İlişkiniz yok ama artık yolunuzu ayırmanız gerekiyor bu kişilerden. Yeni bir sayfa, yeni insanlarla yeni bir sayfa açmak isteği daha çok ağır basacak olabilir Temmuz ayında. Peki ilişkisi olanlar için cinsel çekimi yüksek bir ilişki yaşıyorsunuz. Ee, yani sadece cinsellikle bu ilişki yürüyor. Her şeyi ağırdan alıyorsunuz. Bakın toprak erkeği geldi. Neden böyle bu kadar bencilsiniz arkadaşlar? Başak erkeği niye bu? Ne ara böyle oldu ya? Allah Allah. Gezegensel hareketler mi yine böyle? Başak erkeğini pek iyi görmedim bu ay. Kötü bir enerji geliyor. Bakın gücün kötüye kullanımı kartı bile geldi. Arkadaşlar dikkat edin biraz. Bu ne şeylik yani. Ciddi ilişkiden kaçınıyorsunuz ama iş günübirlik hatta saatlik ilişkilere geldiğinde sizden alası yok olarak görünüyor. Birçoğunuz için böyle. Yani tabii ki kolektif enerji, hani buraya uymak zorunda değilsiniz ama karakterlerde bir bozukluk var arkadaşlar. Bir e, kötüye gitme var. Yaşlar da az değil yani. Bir otuzu geçmişsiniz artık gördüğüm kadarıyla. Evli olanlar için ise neyse ki dilekleriniz, dualarınız kabul oluyor. Evet, uzun süreli bir evliliğe adım atmışsınız. Bunu bu ay daha iyi anlayacaksınız. Eşinizden memnun olacağınız bir ay. Peki, platonik olarak birisini seviyorsanız ikiniz de birbirinizden kendinizi yoksun hissettiğiniz bir ay. Ama artık bu döngü belki kapanabilir, belki kapanabilir. Çünkü sizin aldığınız çok büyük sorumluluklar var. Platonik olanlar için söylüyorum.
Yani böyle insan gibi giderseniz kendisine, duygularınızı açıklarsanız aranızın düzeleceğini söylüyor kartlar. Ex eşinizi veyahut da ex partnerinizi geri istiyorsanız, evet buna da bir hareketiniz var. Stalklama var, belki de bir öfkelenme var ama e, siz güzel de davransanız kalbini çok kırmışsınız, hatta ihanete uğratmışsınız bu kişiyi. O yüzden e, sanki önünüze bakıp yeni bir hayat kurmanız gerekiyor. Evet, sanki bir il dışı, bir ülke dışı gidişler, bunları da yapacak olabilirmişsiniz iş için özellikle. E, bu kişiyle e, bir uzaklaşmanız söz konusu olabilir. Yani yeni bir hayat, yeni kişiler sizler için daha mantıklı olacak gibi geliyor. Niye böyle geldi Başak Burcu erkeği bilemedim ama aman dikkat arkadaşlar. Yani karakterinize sahip çıkın. Kimsenin sizi etkilemesine, kötü yola sevk etmesine izin vermeyin lütfen. Toplumsal bir doğru oran, orantı vardır. Yani ne bileyim, bizim toplumumuzda böyle günübirlik ilişki istiyorum. Yok ben e, takılalım, öyle bir şeyler yoktur. Yani bilemiyorum. Sonra peşinizden koşturmasınlar. <laughs> Neyse hadi bakalım. Bu sefer de böyle oldu. Böyle geldi arkadaşlar. Detaylı açılım isterseniz elbette ki Shopier linkinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.